Merhaba Nasılsın güzel şey Hı hmm? Güneşleniyorsun Bir yandan da temizleniyorsun öyle mi Gelmek ister misin seni bir seveyim Gel Gel pıs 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 pıs. Gel Gel seveyim gel Gel canım Gel ben çok severim kedileri ama Gel Hadi Yahu hiç ilgilenmiyorsun Pıs, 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 pıs. Gel gel de bir seveyim Gel kusun. Gel, Nazlı şey gel Hadi gel Hasta mısın Tamam ben biraz hastayım ama Gelecek mi? Gelecek mi Gel yahu hmm, Benim eski kedime çok benziyorsun sen Tamam Çok ilgisizsin Hadi bakalım İyi günler